Evet, sevgili Karaman.
Ay, kamera mı çekilmedi, resim çekemiyor böyle poz veriyorum.
<laughs> Karaman, ne yapıyoruz?
Efendim. Şu anda tura başladık hayırlısıyla.
Yine bir Kaz Dağları turu. Bu sefer turla başladık.
Evet, inşallah. Evet, inşallah güzel bir tur geçer.
Hanlar bölgesine doğru gidiyoruz.
Eğlenceli.
Orada buluşma noktamız. Ondan sonra devam edeceğiz.
Yapacağım.
Görünüş olarak yolumuzdayız. Köylerden devam ediyoruz. Evet. Ve tur dolu yani şöyle. <laughs> Bayağı kalabalık piyasa. Evet. Evet, şu an aktarma noktasına geldik. Burası neresi? Çınarlıhan bölgesi. Şöyle Karaman kahvaltıyı hazırlıyor.
Her zaman gibi. <laughs>
Evet, sabah kahveleri ben yaptım. Şimdi bu da kahvaltıyı hazırlıyor.
Bak bak bak.
Turumuzu işte dediğim gibi Çınarlıhan'dan yapıyorum. Bu arkamda görmüş olduğunuz çınarlar bu arada 1000 senelikmiş. Yurt dışından bilim adamları gelip bunları araştırmış. Böyle aksiyon olan bir yer işte, yani şey olarak yeşillik popülasyonu bayağı bir yüksek. Çevremiz hep çam ağaçları burada. İşte turumuza buradan katılacağız. Niye buradan katılacağız? Aslında bu tura neden katılacağız? Tura katılmayacaktık da geçenki turumuzda trekking yaparken domuzlarla karşılaştığımız için biraz endişelendik. O yüzden turla gezelim dedik. Geziyoruz, hem öğreniyoruz burayı. Yenice'ye doğru bu yol gidiyor büyük ihtimalle. Buradan devam edeceğiz. İşte şu an kahvaltı yapacağız. Kahvaltı molası verdik. Ondan sonra toparlanıp tekrar yolumuza devam edeceğiz. Arkamızdaki çamlar da böyle. Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. <laughs>
Gel.
Şu an bir tane misafirimiz var. Evet, bu misafirle birlikte kahvaltı yapıyoruz.
Gel. Seni alıp götüreyim mi?
Hı.
Bizde 10 tane var. 10 tane dul var bizde.
Hoş geldin. Evet. Hemen şöyle yapalım. Hoş geldin.
10 tane dul var bizde. Gel seni alıp götüreyim ben. <laughs> Doğru değil mi? 10 tane dul var.
<laughs>
Ah, ah.
Oo, ne var ne yok ki ya. Hoş geldin.
Hmm.
Oo, tavuk da geldi. Bütün hepsi buraya. Lan Ali Baba'nın çiftliğine döndü burası be. Gel kedi de sen de gel. Gel kedi de gelsin. Hepimiz. Hep birlikte. <laughs>
Ya. Benim diyorum 10 tane tavuk var.
10 tane dulumuz var bizim. Bir de erkek geldi şimdi.
Dul var, ben alıp da götüreyim seni diyorum. <laughs>
Hı. Tabii ya, paylaştıkça güzeldir. Ver ver yemek ver, yesinler.
Seninkine ver biraz daha. <laughs> Ben verdim.
Kıt kıt. Gıt kıt. Hadi görüşmek üzere.
Sen dulları mahvedersin. <laughs> Hadi güle güle.
Diyeceğim bir şey.
Dullarıma koca bulamadım.
Onlar horozsuz kalsın, boş ver. Kapatıyoruz, hoşça kalın. İstilaya uğradık. Şu an evet ekip burada. Çok tehlikeliler hepsi. <laughs> Da.
Aynen tozluklar.
Hoş geldin. Evet sevgili dostlarım, şu an Akçaköy'ün içindeyiz. Kalkım'dan geldik. Burası Çanakkale'ye bağlı. Turlar, gruplar, burası karışık.
Merhaba arkadaşlar. Akçakoy kasabasındayız. 1000 yıllık çınar ağacının yanındayız şu anda. Gerçekten 1000 yıllık çok büyük. Ortası da büyük. Artık geri kalan sen devam et.
Evet, burası Akçakoca oluyor. Çilek diyarı. Böyle bir çınar ağacı var burada. Önceden berbermiş. İçeri doğru geçelim. Göstereyim size şöyle. Burası önceden berbermiş. Sonradan kapatmışlar. Büyük bir çınar ağacının içindeyiz. Şöyle göstereyim. Ve yaşayan bir çınar ağacı. Şöyle de penceresi var. Enteresandır. Bir grup olduğu için bugün hayli kalabalık. Evet, Karaman. Yine burayı da gördük. Çilek diyarındayız. Dağları taşları bıraktık bu sefer. Şöyle yapalım. Çınarın altında.
Evet, çok yaşlı bir ağaç yani. Çanakkale'de ikincisiymiş bu herhalde.
Ne kadar, kaç yaşında?
1000 yıllıkmış.
1000 yıllığı geçkin.
Evet.
Evet. Röportajımızı burada sonlandırıyoruz.
Çilek tarlasında buluşmak üzere.
Evet. Karaman. Aşağı Çavuş Köyü'ndeyiz. Yenice tarafında. Bu taraflar biraz kalabalık. Şöyle söyleyeyim. Bir grup var çünkü. Yenice güzel bir yer. Çanakkale'ye bağlı. Bugün adrenalin yok. Gayet iyisin.
Öyle. <laughs>
He? <laughs> Şöyle bir güzel yerler. Her yerde çeşme var. Çınar ağaçları dolu. Evet. Güzel bir köy hali. Evet. Yine bir şelale başındayız.
Kaz Dağları'nın şelalesi bitmiyor bir türlü.
Bitmiyor, bitmiyor. Kaz Dağları'nın şelaleleri bitmiyor burada böyle. Güzel bir ambiyans. Şöyle çekelim. Evet. Kuşlar, börtüler, böcekler. Biraz sonra çilek falan toplamaya gideceğiz ama bakalım ne zaman olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet, Karaman.
Karaman. Bir yürüyüş yoluna çıktık.
Evet.
<laughs> Milleti bıraktık. Biz burada resim çekineceğiz şimdi.
Evet. Gidelim mi? Daha yukarılarda güzel yerler. Evet, Kalkım'a bağlı Sümüklü Göl müydü?
Ne sümüklü gölü be?
<laughs> Neydi?
Oluklu Pınar.
Oluklu Pınar. <laughs> Oluklu Pınar'dayız. Göstereyim.
Sümüklü demiyorum.
<laughs> Oluklu Pınar bu turumuzun son durağı. Güzel bir ambiyansı var buranın. Hoşumuza gitti. Şöyle yapalım. Evet Karaman, turdan memnun kaldık mı?
Hayır.
He de he de. <laughs> Evet. Bu böyle turlar bize göre değil demek ki.
Hayır.
Biz kendi kafamıza göre işte ne bileyim dağlarda böyle ayılar, geyikler, ondan sonra domuzlar, yaban hayatı.
Evet, biz kendi kafamıza.
Başka? Ne geyiğiydi bir de? Karaca.
Karaca.
Bir de karaca. Karacalarla birlikte gezmeyi seven insanlarız. Fakat bu turlar bize göre değil. Toplu turu sevmiyoruz. Yaşasın tek başına freedom.
Özgür geziler, yalnız travertenler, doğayı gezmek en iyisi bu. Evet, tekrar buradan hepinize çok sevgilerimi sunuyorum.